İyi akşamlar dostlar. 25 Mart 2024 tarihinde 18.35'te kamu aydınlatma platformu arkadaşlar. Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi'den arkadaşlar ne geldi? Kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Peki haber hemen okumaya çalışalım. Arkadaşlar kar payı dağıtım teklifi karar tarihi 25 Mart 2024. Pay biçimi de ödenmeyecek diye gözüküyor. Onu söyledik. Şimdi %198 arkadaşlar brüt 1 TL'lik hisse, yani 1 TL demeyelim. Bir adet hisse arkadaşlar. Şunu da bilin, 1 TL nominal değerli demek arkadaşlar. Bir adet hisse demek. Onu söyleyeyim. TL ile çok aldanmayın. Yani bir hisseye arkadaşlar %198.41 oranında kar payı dağıtacak gözüküyor. Bu da hisse başı arkadaşlar net elimize 1 lira 78 kuruş geçiyor. Onu söyleyelim. 1 lira 78 kuruş bir paramız geliyor. Bu da tabii ne zaman ödenecek? Arkadaşlar ödeme tarihi 31 Mayıs 2024 şeklinde bir ibare var burada. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabii bu nedir arkadaşlar? Bu anladığımız kadarıyla sadece kararın verildiği tarih. Daha da herhalde genel kurulda da arkadaşlar bu şekilde bir onaylama gelir mi gelmez mi hemen bakalım. Evet. Genel kurulun arkadaşlar toplantısı ortakların onayına sunulmasına karar vermiştir ki genelde arkadaşlar onaylanıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.